Merhabalar, bugün Hakan TÜRKÇAPAR hocamızın Depresyondan Çıkış Yolu adlı kitabını Ahmet arkadaşımla beraber ele almaya çalışacağız. Öncelikle Hakan Hoca'dan biraz bahsedeyim kendisinden. Hocamız bin dokuz yüz doksan yılında Hacettepe Tıp Fakültesi'nin mezunudur. doksan beş yılında psikiyatri alanında ihtisasını tamamlamıştır. Uzmanlığı sonrasında Amerika'da çeşitli akılcı duygusal terapi gibi, akılcı duygusal davranışçı terapi gibi ekollerle çalışmış, farklı hocalardan dersler almış ve şu an ülkemizde bilişsel davranışçı terapinin kurucuları arasında bulunduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Bu kitapta da daha çok zaten depresyonun bilişsel davranışçı terapi ile nasıl çözülebileceği hakkında bilgiler verdiğini söyleyebiliriz. O zaman şu şekilde başlayalım. Öncelikle depresyonun ne olduğuyla, depresyonda olup olmadığımızla ilgili bir başlığımız var. Depresyonda mısınız diye. Bu bölümde başlayalım inşallah. Evet.
Ee, ilk bölümde depresyonun ne olduğunu, tanımını, e, nasıl seyrettiğini, tanı kriterlerinin neler olduğunu, e, hatta depresyonun şiddetini bize tanıtıyor ilk bölümde. Depresyonun kelime anlamına baktığımızda çökkünlük, çökme anlamında, Latince'de ise depresyo diye geçiyor. E, depresyon deyince aklımıza şunların gelmesi gerekiyor. E, kişideki umutsuzluk, gelecek, e, geleceğe yönelik olumsuz düşünceler, e, harekete geçememe, e, çökkünlük, e, üzüntü duyma, mutsuzluk, e, yeme içmede bozukluklar, uyku bozuklukları, enerji kaybı, hatta intihar gibi sorunlarla, e, sonuçlarla da karşılaşılabilir e, depresyonda.
Çökkünlük, enerji kaybı karşılaşabilir. Evet.
E, bu saydığımız aslında e, bizim tanı kriterleri dediğimiz e, tanı kriteri olarak e, ele alınan birer e, öncüller bunlar.
Tanı kriteri sistemleri mesela
İki tanısal sistem var. E, birincisi e, Amerikan Psikiyatri Derneği'nin oluşturduğu D S M kitabı. Bir diğeri de Dünya Sağlık Örgütü'nün oluşturduğu bir e, tanısal, evet, tanısal sistem.
örgütünün I C D on, on bir
E, D S M'de depresyonu majör depresyon olarak ele alıyor.
olarak ele alıyor.
E, I C D'de ise depresif nöbet olarak ele alıyor.
Evet.
Ve depresyonun,
İkisinde de tanı kriterleri biraz farklı.
evet, istersen sen değinebilirsin.
Evet, ben değineyim. Şimdi D S M'ye göre şu iki durumdan, iki ölçütten birisinin olması gerekiyor. En az birisinin. Çökkün duygu durumu ve istek kaybı veya zevk alamama. Bunlardan birisinin olması gerekiyor. Ama I C D on sistemine göre ise Çökkünlük, duygu durumu, istek kaybı, enerji kaybı. Bunlardan, bu üçünden en az ikisinin olması gerekiyor. Böyle bir tanı kriteri sağla, tanı kriteri bulunuyor ve bunlardan sağlarsa bu tanıyı alabiliyor. Depresyon tanısını alabiliyor.
Evet.
Şimdi bu tanı kriterlerini düşündüğüm tanı kriterleri sistemlerine göre tanı sağlandıktan sonra burada içerisinde de depresyon ayrılıyor. Farklı tür ve görünümleri bulunuyor. Bu noktada atipik ve melankolik diye ayrılıyor. İstersen oralardan da bahsedelim.
Atipik depresyonda e, şunlar gözlemleniyor. E, aşırı kilo alma, aşırı uyku ve e, bedensel olarak bir ağırlık hissetme ve reddedilme korkusu yaşanıyor.
Evet.
Melankolik depresyonda ise atipik depresyondan tam tersine e, daha çok duygusal olarak çökkünlük ve e, melankolik depresyonun daha çok genetik olarak e, ele alınıyor. E, bir de bipolar bozukluk var. Bu da iki uçlu bozukluk olarak geçiyor. İki uçlu bozukluktan kast şudur: ya da çok çökkünlük, üzüntülük anlamına geliyor.
Ya çok mutluluk ya da çok hüzünlülük.
Bu aslında taşkınlık olarak dediğimiz şey, yani çok uçtaki aşırı artı olan şey mani.
Uçlarda yaşamak. Hmm. Mani dönemleri.
E, diğer az ve aşağıda, yani eksi olarak, çökkünlük olarak bahsedebileceğimiz durum ise hipomani olarak ele alınır.
Tamam.
Bir de distimi dediğimiz e, devamlılık, süreyen e, olan depresyon var.
Devamlılık. Hmm.
Bu da devamlı olarak yaşanılan hal ve durumların devam etmesine deniyor. Peki depresyon nasıl başlar?
Şimdi kitabımızda depresyonun başlaması ile ilgili şunlardan bahsetmiş. yirmili yaşlarda başladığından, hatta yirmili yaşların ikinci yarısında başladığından bahsediyor. Üzüntü, çökkünlük vesaire onlardan bahsediyor. Fobiler olabilir diyor. Panik atak nöbetleri geçirebilir diyor. Ama şu şekilde de ele alabiliriz. Yani bir kişinin depresyona girebilmesi ani olarak, örnek veriyorum.
Tek bir nedene bağlı olmaz.
Bir, evet, bir annesini kaybeder. Ondan sonra yas süreci başlayabilir. Bir sevdiğini kaybeder. Bu şekilde bir şeyler olabilir.
Yani çevresel etkenlerin etkisi olabilir.
Çevreden de etkilenebilir yani. O şeyde kaybetmemek gereki, gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Yani sadece tek bir nedene bağlı değildir. Birçok nedene bağlanabilir.
Evet, çevreden etkilenebilir ya da genetik olarak etkilenebilir.
Çevresel etkenler, genetik olarak, biyolojik olarak birçok etkenden e, depresyon etkilenir.
Evet, depresyonu etkilediğini söyleyebiliriz. Daha doğru bir ifadeyle.
Evet, e, yine e, depresyona eşlik eden durumlardan e, yas ya da stres durumları, bunlar da büyük etki oynayabilir.
Evet.
Depresyona eşlik eden durumlara şunları örnek verebiliriz. Travma sonrası stres bozukluğu, kaygı bozukluğu, e, sosyal fobi, birçok hastalıklar bunlara etki edebilir.
Anksiyete bozukluğu.
E, bunlar örnek sayabiliriz.
Birlikte görülebilir yani. Depresyonla beraber bunlar da görülebilir.
Eşlik edebilir, evet. E, depresyonun gidiş ve sonlanım durumuna ele alırsak, depresyon genelde altı ay bir sürede e, gözlemleniyormuş.
Yani, yani altı aylık bir tanı kriterlerinde de altı aylık bir süreden bahsediliyor. Evet.
Evet. Depresyon aslında e, iyi tedavi edilmediğinde tekrar tekrar gözlemlenebiliyormuş. Ama iyi bir tedavi süreci sonucunda ise depresyon etkilerinin azaldığı gözlemlenmiş.
Peki şimdi depresyon neden olur? Nelerden etkilenerek olur? Bunlara biraz değinelim kitabımızda eşdeğer olarak giderek.
Aslında kişiyi depresyona götürebilecek belli başlı başlıklar var.
Evet.
Bunlardan birisi genetik, bir diğeri çevresel, bir diğeri duygu durum ve duygulanım, düşünce yolu ve davranışlar.
Evet. Düş, bilişsel anlamda düşünce yolundan.
Evet,
Evet. Fizyolojik, bedensel olarak etkilerini incelediğimizde, düşündüğümüzde, yani bireyin depresyona yatkınlığı varsa, belli başlı hormonlar, tiroid bezindeki eksiklikler gibi durumları düşündüğümüzde, eğer bunlarda bir yatkınlık varsa depresyona girmesi daha kolay olur.
eksiklikler gibi.
Veya ailede genetik olarak buna bir karşı duruş, buna karşı bir etken varsa depresyona girmesi zor da olabilir. Yani bu noktada genetik faktörlerin etkisinin olduğunu söyleyebiliriz.
Çevresel olaylara ise şunu örnek verebiliriz. E, kişi işini kaybedebilir, sevdiği birini kaybedebilir. Bunun sonucunda yaşamış olduğu ağır bir e, durumdaki duyguları kişiyi depresyona sokabilir. E, bu örnek verilebilir.
Ya çevresinde böyle örnek veriyorum saldırgan bireyler varsa ona karşı duygusal veya fiziksel bir şiddette vesaire bulunabiliyorsa bu durum da kişiyi depresyona götürebilir. Yani çevresel olarak bunu da söyleyebiliriz.
Doğru mu?
Duygu durum, duygulanım özelliklerini düşündüğümüzde ise bireyin psikolojik olarak da yatkınlığı olabilir. Yani çabuk duygusallaşan bireyler daha çabuk depresyona girebilir. Duygusal anlamda kendisini bireyin gelişmiş olması depresyona girmesini kolaylıkla sağlamış olabilir.
Evet.
Bunu da söyleyebiliriz.
E, düşünce yolu bilişsel e, boyutta ise e, kişilerin aslında birer şemaları var. Örneğin kötü geçmiş bir sınavı olan bir kişiyi düşünürsek, kişi kendini kendisine ben başarısızım der. Aslında bu söylediği cümle kişinin şemalarını oluşturuyor ve bu şemalardaki bu düşünce de e, bir otomatik düşüncedir deniyor.
Evet.
Bu otomatik olumsuz düşüncedir. Buradaki düşünce bilişsel davranışçı terapideki e, ele alınan bir konu.
Bunun gibi böyle düşünceler de bireyin depresyona girmesine neden olabilir. Bu otomatik olumsuz düşünceler depresyonu tetikliyor.
Evet.
Tetiklediğini söyleyebiliriz.
Evet. Şeye gelelim. Davranışla ilgili etkenlere gelebil-, gelelim. Bizim çevreye karşı, çevremizdeki insanlara karşı davranışımız bizim depresyona girmemize sebep olabilir. Örnek vermek gerekirse bir sunum yapan bireyi düşünelim. Sunum yaparken herhangi bir hatasında çevreden aldığı geri dönüşe göre, yani bir cümleyi yanlış söylemesi veya yanlış hareket etmesi bireylerin gülmesine veya kendisinin hayıflanmasına sebep olduğunu düşündüğümüzde birey o noktada kendi hatasıyla beraber, kendi yanlış davranışıyla beraber benlik saygısının düşmesiyle depresyona girmeye başlayabilir, o duruma geçebilir.
Damgalanması gibi başlayabilir.
Yani bu noktada da davranışımızla ilgili bizim depresyona geçmemize sebep olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Aslında bu bölümde depresyonun ne olduğunu, tanı kriterlerinin neler olduğunu, e, depresyonun nasıl başladığını, depresyonun nasıl devam ettiğini, nelerden etkilendiğini konuşmuş olduk.
Evet. Ve nelerden etkilendiğini
E, bu bölümde ele almaya çalıştık.
bunları ifade etmeye çalıştık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.